Zhangjianihao Hack'te Sao Paulo Corinthias karşısında hemen bakıyoruz. Bir şeyler falan, tamam. Zaten bunları biliyoruz. Bunları da biliyoruz. Sadece şifreyi paylaşıyorum. Gerçi indirdiğiniz dosyada bir şifre şeyi falan var ama ben onu oynamıyorum biliyorsunuz. Ben direkt bodoslama dalar cinsindenim. Yorumlarınızı okudum ve yorumlardan anladığım kadarıyla bu serinin devamını gerçekten çok isteyen bir kitle var. Tsubasa hacklerini kanalımda seviyorsunuz. Ben de çekmeye devam edeceğim. Bu arada bir dostumuz demiş ki CT3'ü de oynar mısın diye. Şimdi dostum CT3'ün yani bir İngilizce sürümü dahi yok maalesef. Ve hikayeyi anlayamıyoruz. İşte gerçekten ne yazıyor, ne gidiyor. Oyun bazı yerlerde böyle Japoncadan hallice işte tuhaflaşıyor. Yani bu sebeple o sorunlar düzelmedikçe oynamayı düşünmüyorum. Ama bakarsın düzeltilir bu sorunlar ve güzel bir yama yapılır. O zaman da elbette CT3'ü de oynarız. Hedefimde Sega CD vardı ama işte bu hack olunca önceliği bu şey... Allah! Offside mi lan? Ulan bir an aklımdan çıktı. Vallahi bir an aklımdan çıktı. Şu ara Kaptan Tsubasa'nın kitapçıklarını çeviren bir dostumuz var sitede. CT1'i çeviriyor şu an. Çok yeni bilgiler öğreniyoruz. Çok ilginç yani. Ben ki CT1'e hiç ilgi duymayan biriyim. Ama insanın dikkatini çekiyor. Suyla bir tane drive çakalım kardeşim. Ben direkt tam gol gözüyle baktım. Olmadı kardeşim. Pas kes lan. Aslanım Tosu. Oh yeah. CT3 müziği. CT3 müziği miydi lan bu? Acayip bir müzikti ya. Gelin lan. Haşat the Blackboard. Çak lan bir tane kaleye. Yakaladı. İlk yarıda atakları hep biz yaptık. Aha.
Güzel. Çak kafayı aslanım. Çak tusu. Lan ne direktmiş ya. Adamları direkler kurtardı ya. Maşallah. Gene bir dünya adam oraya dizilmiş. Kime atayım ki arkadaş? İçerisi hallaç pamuğu gibi. Babington'a bir atalım. Fake atsak tam da düşündüğüm yere gidiyor. Yapıştır hocam. Aha. Satrustegui. Ulan o kadar pozisyon gol atamadık. Adamlar bir gelecek golü çakacaklar. Oha. Ama Satrustegui yavaşladı. Burada verkaç yapar bu. Hı. Dal lan. Herif buldozer. Demir döküm gibi. Çıkar kardeşim. Aferin. Topun bende olması lazım. Offside. Offside. Niye offside değil ya? Hayda. Aferin. Eyvah. Şimdi hapı yuttuğumuzun resmi işte. Ya şut vuracak ya orta açacak. İkisi de birbirinden tehlikeli. Hadi lan. Güzel. Çıkar bu topu. Çıkar çıkar. Aferin. Ronaldo güçlenmiş. Aferin Babington'a. Kime pas atayım lan? Platao var. İlk yarıya 1-0 girmek bizim için çok iyi olur.
5 numara sıkıştırmaya çalışıyor. Atsam offside olabilir. Çak bir drive daha. Bu da direkte patlarsa zaten Allah belamızı vermiş demektir. Ya işte bunu da yakaladı. Ömrümüzü çürüttüm be. Şöyle yapalım. Kaleciler de bayağı güçlenmiş. Yani bizim kaleci de rakip kaleci de. Yerden gel indir. Pas. Offside olmaz buradan. Ha, penaltı. Vallahi penaltı. Kim atsın? Tutu zaten atar. Gil atsın bari kardeşim. Sağa atayım. Kaleci çakal. Sola. <laughs> Geçen Batularda pes atıyoruz. Penaltılara kaldık. Yani adam hile yaptığını kabul etti. Ama işin garip tarafı şu. Öyle bir durum oldu ki penaltılara kaldık. İçimden geçirdiğim şey şu. Bu adam benim serileri izliyor. Sağa attığımı da biliyor. Sola atıyorum, sola atıyorum. La hep sola atıyorum, hep soldan tutuyor. Ve ben o penaltıları kaybettim.
Alçak alfa. Ama hile yaptı. Alaba'ya ekstradan bir kırmızı yedik orada. Yavrum Riverio yardırıyor şu an. Alırsa Tsubasa alır. Alamazsa zaten alamaz. İyi onu kardeşim. <laughs> Sakin, oyunu biraz daha yayarak oynamak lazım. Verkaç yapsak offside. Ötekini yapmasan ayrı bir şey. Ne yapsam ki? Ne yapsam? Su bayağı ilerledi. Adam dipte. Buradan offside olmaz. 5 çıkabilir. Alamadı. Yerden geldi. Fake atsak. Yapıştır. Güzel. İyi. Evet. Mantıklı oynayarak kazanabiliriz. Yalnız bunlar Fluminense gibi şey değiller ha. Offside'a düşmediler lan. Aferin gel. Yavrum Tusu. Gil var. Havadan geldi. Çak bir röveşata. Oo. Vay anasını. Farklı bir plan. Arka plan vardı. İlginç. Güzel. Sevdim bu işi kardeşim. Allah'ını seven şunu yakalasın. Oha. Kata kata geldi. Tusu'yu deldi geçti ya. Vay ayı oğlu ayının oğlu.
Yavaşladı. Takımın aslarını uçurdu herif. Aha. Çok güçlü yapmışlar. Bu kim? Tusu'yu uçurmak kim? Ayağın kayar da düşersin değil mi? Satrustegui. Yakala lan. Yakalayamadım. Tarın tın tarı tarı tın tın. Güzergahta kimse yok. Güzel. Offside. Ama şimdi offside değil. Çak kafayı kardeşim. Güle güle. Yes.
Güle güle. Aslanım patata. Vay be. Tipik ara sahne geç. Evet dostlar, güzel bir maçtı. Kolay kazandık. Defans oynamayı iyi bildik. Bakalım sonraki maç Gremio'yla. O maça kadar kendinize çok iyi bakın.